Merhaba sevgili Kova burcu, bu hafta on beş Aralık'ta başlayıp yirmi bir Aralık'a kadar sürecek iki önemli astrolojik olay var ve bu olayları doğru anlarsanız yeteneklerinizi daha iyi kullanarak avantajlar elde edebilirsiniz. Birinci olay Merkür'ün artık ileri hareketine geçişi. Merkür geçen ay retro hareketine başlamıştı ve şimdi on beş Aralık'ta artık ileri harekete geçiş yapacak. Bu geçiş on birinci evinizde gerçekleşiyor olacak ve size üç önemli avantaj sunuyor olacak. Bir defa takım çalışması ve liderlik ruhunuzu tetikleyecek. Zihinsel becerileriniz ve iletişiminiz artacak. Daha böyle takım başarıları ve bireysel başarılar elde edeceksiniz. Kendi başınıza yapabileceğiniz işleri daha iyi yönetebilir hale geleceksiniz ve başarılı da olacaksınız. İkinci büyük olaysa Güneş'in sizin on ikinci evinize geçişi olacak. Güneş yirmi bir Aralık'ta on ikinci evinize artık geçiş yapıyor sevgili kovalar. Bu ruhsal gelişim ve içsel farkındalık açısından gerçekten sizin için çok önemli. Gerçekçi olmayı bir defa öğreniyorsunuz. Gereksiz alışkanlıklardan, böyle sizi aşağı çeken ilişkilerden çok net kurtulabilirsiniz. Venüs zaten birinci evinizde, bu size sevgi dolu, romantik ve yanar, yaratıcı enerjiler getiriyor. Aynı zamanda eğitim, kurumsal başarılarla ilgili olumlu gelişmeler de gerçekten mümkün. Satürn'ün ikinci evdeki konumu mali durumunuzu güçlendirmenize, kişisel değerlerinizi yeniden aslında tanımlamanıza yardımcı olabilir ve Mars'ın retro sürecinde, ki bu yirmi dört Mart'a kadar sürecek, sağlık ve kariyer konularında son derece dikkatli olmalısınız sevgili kovalar. Bu hafta gezegen etkilerini eğer doğru yönetebilirsiniz, sizin için çok kıymetli olacak bir hafta diyebiliriz. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere.